Biz bunu nasıl yiyeceğiz?
Yani herhalde bıçak kullanıp keserek yiyeceğiz. Çünkü inanılmaz büyük olmuş.
Lütfen. Kullanabilirsin.
Sevgili Yusuf.
Bunu dörde bölmem lazım. Bunu bu ana yemek gibi bir şey olmuş.
Biz bunu içeceğiz ya.
Yusuf Bey alemsiniz. Gerçekten böyle bir çorba bize yaptınız. 35 seneye yazık ettim.
Ben beğenmedim ama emek var, emeğine bundan puan vereceğim.
Sana 4 verdi, 4 hanımefendi. İyi misin?
Ben burada samimiyetimi, dürüstlüğümü oynamadığımı göstereceğim Yasemin Hanım.
Burada samimiyet ve dürüstlük diye bir şey yok. Burada yarışıyoruz biz. Şimdi benim anlamadığım, dün bu kadar sana laf ettiler. O zaman konuşmadın. Şimdi günün geçti. Hey gidi babam hey.
Ama ben konuştum bakışlarımla, siz alamamışsınız.
Ne oldu şimdi?
Sinyaller kapalıymış herhalde.
Yok, ben bakıştan anlamıyorum canım. Dilden anlıyorum.
Ana yemeğimiz neydi Yusuf?
Dana madalyon.
Hadi madalyon da gelsin bir daha kendimize.
Her şeyde bir kuru meyve ve tatlı.
Vallahi şeker tava yaptı.
Evet, evet.
Biray Hanım, yemekten anlamıyorsun, konuşma bence.
Aa.
Ama böreğini beğendim. Sizin tatlınızdan güzel.
Aa.
Ben çok beğendim. Pilavı da tane tane geldi. Evet, beklediğim pilav gelmedi.
Hanımefendi sen bunu nasıl beğeniyorsun?
Dana madalyon yememişsiniz.
Bu madalyon mu? Sence ben bu madalyonu kabul etmiyorum.
Evet, siz ancak boynunuza takarsınız bu eti.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.